Arkadaşlar şu an lavabodayım. Sizi cama yapıştırdım. <laughs> Çok güzel oldu böyle. Şimdi kütüphanede ders çalışıyordum. Hani oldum. Dönüp tekrar çalışmaya devam edeceğim. İki tane arkadaşım daha gelecek. Bir 15-20 dakika falan. Hatta üstten onlar yazdı. 15-20 dakikaya geliyoruz diye. Neyse. Saatlerimiz 5.30 falan büyük ihtimalle. Ben bir 10'a kadar buradayım.
Olasılık bir olayın
Arkadaşlar şimdi kütüphaneden geldim. Üzerime böyle bir mont giydim. Yemek yemeye gidiyorum. Saat akşamın 10'u. Arkadaşlar selam. Çok küçük bir araya girmek istedim. Çünkü şu an videoyu editliyordum ve bir şeyden bahsetmediğimi fark ettim. Hemen ondan bahsetmeye geldim. Eğer benim videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben 12. sınıfta Kant Akademi'den koçluk almıştım ve çok memnun kalmıştım. Ve size her fırsatta Kant Akademi'yi övüyorum. Bugün de Kant Akademi'yi övmeye geldim. Hazır sınava 7 ay varken, daha hiçbir şey bitmemişken, ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız, birinden yardım almak istiyorsanız, bu yardımı da bir koçtan yapmak istiyorsanız, hem de koçunuzun derece öğrencisi olmasını istiyorsanız da Kant Akademi tam size göre. Kant Akademi bünyesinde bir sürü koç barındırıyor. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve bu alanların hepsine derece yapmış insanlardan koçluk alıyorsunuz. Normal bir rehberlik hocasından koçluk alıyor gibi asla düşünmeyin. Çünkü bunlar derece öğrencisi ve hani çok yeni mezunlar ve bizim geçtiğimiz yollardan da geçmişler. O yüzden ben Kant Akademi'yi tercih etmiştim. Hem de Kant Akademi'de indirim kodumuz da var arkadaşlar. Şuraya yazmış olduğum alya200 kodu 200 TL'lik indirim, alya500 kodu 500 TL'lik indirim sağlıyor.
Ama alya 500 kodunu 3 aylık, 6 aylık ve yıllık paketlerde kullanabiliyorsunuz. Alya 200 kodu ise bütün paketlerde geçerli. Benim tavsiyemle Kant Akademi'den koçluk almış insanlarla görüştüm ve çok memnunlar. Hala da almaya devam ediyorlar. Aklınıza bir soru olursa hem yorumlara yazabilirsiniz hem de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımın linki de açıklamalar kısmında mevcut. Ayrıca Kant Akademi'nin linki de açıklamalar kısmında mevcut. Oraya da bakabilirsiniz. O zaman ben şimdi çok öpüyorum. Görüşürüz. Sağ ol hayatım.
Büyüğe doğru sıralanması ve bu değerlerin mesela 200 liralık harcama.
Günaydın arkadaşlar. Aslında size tünaydın da olabilir. Bilmiyorum şu an. Bugün bir tek almaya gidiyoruz. <laughs> Şaka yaptım. Allah korusun, Allah korusun. Geçeceğiz bu dersi. Bugün 4'te istatistik sınavım var. İlk vizeme giriyorum bu arada. Çok böyle garip hissediyorum, bilmiyorum. Bugün istatistik sınavım var. Sabah 10'da uyandım. 4'te sınavım var. Saatlerim şu an 1.30. Okula gidiyorum. Birazcık okulda çalışıyorum. Şekilde. Şimdi otobüs durağına doğru yürüyorum. Bu kombin hani direkt elime ne bulduysam giydim. Umurumda bile değil. Ama yine güzel olduk yani, Allah var. Kim son ses? Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden. Ben dün hiçbir şey çekemedim bu arada. Eve gidince sizinle bir konuşmak istiyorum. Bugün günlerden 10 Kasım. Pazar günü ve ben okula gidiyorum çünkü hukukun temel kavramları midterm'im var. Hani <laughs> pazar günü okula mı gidilir ya? Sınava mı gidilir pazar günü ya? Neyse ben işte otobüs durağına yürüyorum. Malumunuz otobüsle gidiyorum okula. Telefonu sonunda boyuma uygun bir yere koydum. Şimdi arkadaşlar ben okuldan geldim. Pazarlama sınavım vardı. Ve ben finale çok fazla çalışmazsam büte kalırım. Çok kötü geçti çünkü berbat geçti. 4 soruydu. Soru başı 25 puandı. Ben zaten kafadan bir sorumu boş boş bıraktım. Hiçbir şey yazamadım. Çünkü o konuya çalışmamıştım ben. Şimdi yarın da iktisat sınavım var. Çantamın içinde iktisat eşyalarım, elimde kahvem.
Kombinimizi yaptık ve <laughs> kütüphaneye gidiyoruz. Bu şekilde arkadaşımı bekliyorum şu an. Kahvemizi yaptık. Akşam 10'a kadar kütüphanedeyiz. Bakalım nasıl olacak. O zaman ben şimdi kaçıyorum. Bye.
Duman falan ne?
Arkadaşlar biz kütüphaneden çıktık şimdi. Saat kaç?
8'i 3 geçiyor.
8'i 3 geçiyor. Aklınızda tutun. <laughs> Biz yine kendimizi lahmacuncuya attık. Zahide poz vermek ister misin?
Tabii ki.
Bakın. Lahmacun yiyeceğiz burada. Sonra eve gidip ders çalışacağım. Yani iktisat sınavım var. Çok kötü durumdayım ben. Ve yarınki sınavım 11'de başlayacak ve yarın yollar birazcık kapalı olacağı için daha erken çıkmamız gerekiyor. Yarın 9'da evden çıkacağım. Bu da demek oluyor ki 8'de hazırlanacağım. 7'de de uyanacağım. Ki bir saat tekrar yapayım. Arkadaşlar selam. Şu an kütüphanedeyim. Video o kadar bölük pörçük oldu. Konuşma gereği duydum. Bugün 12 Kasım Salı. Bugün sınavım vardı. İktisat sınavıma girdim. Yani bilmiyorum, kitap defter açık bir sınavdı ve çok garipti ya. Gerçekten ilk başta bize iktisat bölümünün sınavını verdiler. Biz böyle ne oluyor falan olduk. Hani hiçbir şey yapamamaya başladım. Bir 5 dakika sonra falan hoca sınıfa geldi. Sorunun var mı falan diye sordu. Stajyer hoca işte başımızda falan duruyordu. Sonra kağıda bir baktı, toplayın falan dedi. Biz böyle oh olduk en son. Bugün de şu an kütüphaneye geldim. Yarın da sosyal psikolojiyle genel muhasebe sınavım var. İkisi de test olacak Allah'a şükür. Son 3 sınavım kaldı. Annem beni pazar günü gelecek sanıyor ama ben <laughs> perşembe günü gideceğim. Bu videoyu da hafta sonu yükleyeceğim için, yani Alanya'ya gittikten sonra yükleyeceğim için gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bugün de Ayşegül'ün doğum günü. Ayşegül'ü belki videolarımdan biliyorsunuzdur. Onun doğum günü. Onların şu an sınavda olması lazım, Zahide ile Ayşegül. Bu arada Zahide benim çocukluk arkadaşım. Ayşegül de onun ev arkadaşı.
Arkadaşlar selam. Saat şu an 5.30 ve ben kütüphaneden çıktım. Şu arkamda bir pastane var. Kütüphaneye yakında. Buraya geldim. Şimdi tatlı alacağım. Zahide'yi bekliyorum. O da geliyor. İşte sonra onlar direkt eve geçecekler. Ben eve geçeceğim. Eşyalarımı falan bırakacağım. Belli bir süre sonra da onların evine gideceğim. Doğum gününü kutlayacağız. Ondan sonra da yemek söyleyip yemek yiyeceğiz. Sonra ders çalışacağız. Arkadaşlar tatlımızı aldık. Zahide selam vermek ister misin kameralarımıza?
Merhaba arkadaşlar.
Zahide de burada.
Ben de buradayım gene.
Geleceğimizin diyetisyeni Zahide Kiraz.
Herkesi bekliyorum.
Evet.
Ben ikinci sınıfım.
<laughs>
Bitirdikten sonra hepinizi bekliyorum.
Evet. Onu zaten duyururum ben size. Tatlılarımızı aldık. Kendimize de aldık bu arada. Şimdi ilk eve gideceğiz. Ben eşyalarımı falan bırakacağım. Sonra Zahide'gile gideceğiz. Yani ben gideceğim onlara. Onun odasına böyle maytap falan yapacağız. Afili şeyler yapacağız. Ayşegül gör bunları. Doğum günümüzde aynı performansı bekliyoruz kanka.
Daha fazlasını.
Evet. Biz Zahide ile aynı gün doğduk bu arada. Bunu söylemiş miydim?
Çünkü şu an Ayşegül'ün birazcık sınavlara denk geldiği için vize haftamızdayız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
O yüzden böyle geçiştireceğiz.
<laughs> Evet. Böyle yani. O zaman ben şimdi çok öpüyorum. Kapatıyorum. Bye. Arkadaşlar Ayşegül'ü evden gönderdik. Şimdi ortamı hazırlıyoruz. Zahide de etrafta oluyor. Ben de sizinle konuşuyorum. Arkadaşlar Ayşegül'ü bekliyoruz. Hazırlandık bu arada. Yemek yemeye gidiyoruz. Yani sınav yokmuş gibi. Zahide burada onları gözetliyor arkadaşlar. Ama yakmadık Zahide.
Tamam sen bunları yaka dur. Tamam. Bunların başka olmaz. Öbürü yok. Kendi mi açsın kapıyı?
Kapı, evet.
Açıyor.
Hayır kendi açsın kendi.
Yukarı tamam. Yukarıya açtım.
Yukarıya aç.
Açtım bu arada.
İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki doğdun Ayşegül.
Kanka bu ne kadar söyleyecek?
Çok iyi. Aa dur dur. Üfle. Mumları üfle. Direkt direkt.
Durun bir durun bir uzak durun. Abi çok eğlenceli.
Alkışlayalım.
Ay bu çok eğlenceli.
Ayşegül kameralarımıza bir şey söyle.
Ay çok korktum. O şeyden çok korkuyorum ben. Versin. 25 kanka 25-30 soru soracağım diyor bize.
Arkadaşlar günaydın. Gözümü zor açıyorum. Saat şu an 7'yi 40 geçiyor. Benim 9.30'da sınavım var. Hani <sighs> Allah kahretsin gerçekten. Ben dün dışarıdaydım arkadaşlarımla falan. Size de çektim zaten. Ayşegül'ün doğum günü falan kutladık. Kafeye falan da gittik. Yani bu demek oluyor ki Elif Alya çok fazla çalışamadı. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nde sosyal psikoloji notlarını dinliyorum kulaklıkla bir taraftan. Hani zaten çok zor bir ders değil. İnşallah da aklımda kalır. Zaten test olacak. Bu şekilde hani gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Şu an otobüs durağına gidiyorum ve donuyorum. Ağzımdan buhar çıkıyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Ağzımdan buhar çıkıyor. Alanyalı'nın soğuğa gelince tanıştığı şeyler. Alanya'da da oluyordu ama hani burada nefes verirken falan da oluyor. Şimdi hızlı bir şekilde durağa yürüyorum. Bir taraftan da dediğim gibi notları dinliyorum. Bu şekilde kombinimiz böyle. Kaban o kadar soğuk ki hava. Hani anlatamam size, çok soğuk.
Arkadaşlar selam. Öncelikle günaydın. Ben şu an okuldayım böyle. Bunun yanına oturdum. Şu an kendimi o kadar güzel hissediyorum ki sanki böyle hani yemeğini yemiş, karnı doymuş, bebek gibi hissediyorum ama yemek yemem. Tek sıkıntımız bu. Şimdi kamerayı şuraya koyayım bir saniye. Şimdi ellerimi bu şekilde buraya yapıştırıyorum. Bir yandan da burada sosyal psikoloji notlarım var. Notlarımı okuyorum. Bir de Anadolu Üniversitesi'nden notlar dinliyorum. Sadece 3 ünite dinliyorum bu arada. 3 ünite çıkacakmış. Yani aslında bize göre 3 ünite değil hocanın notlarına göre. Ama Anadolu Üniversitesi'ne göre 3 ünite. O yüzden sıkıntı olmuyor. Otobüse gelirken falan da videoları izledim. Şimdi o videoları tekrar izleyeceğim baştan. Sonra notlarımı okuyacağım. Saatlerimiz şu an 8'e 10 geçiyor. Ben 8'de geldim. Evet, tam 8'de geldim okula. Ve kapalıydı okul. Böyle bahçede bekliyorduk sınıftan birkaç kişiyle. Hani dondum yani, çok üşüyorum şu an. Bu şekilde kabanımı da çıkaramıyorum gerçekten. Burası için bu kaban bile yetmiyor, biliyor musunuz? Hani kazak var. Şimdi body var ama donuyorum arkadaşlar. Neyse, eldiven aldım ellerim çok üşüyor diye. Onu da Alanya'ya söyledim. Arkadaşlar yarın Alanya'ya gidiyoruz. Bugün 2 tane sınav var. Bir tane sosyal psikoloji, bir tanesi genel muhasebe. Yarın da genel işletme var. Genel işletme saat 1'de. Benim otobüs biletim saat 4.45'te. Hani o kadar mutluyum ki yani. Gideceğim ve bugün gidip valiz hazırlayacağım. Ne güzel parlıyor. Hepsi pastelin highlighter <laughs> sayesinde. Neyse ben boş yapmayayım. Kimse de yokken, ışık da güzelken ben burada bir TikTok çekeyim. Ondan sonra <laughs> derse başlayayım. Ondan sonra derse başlayayım. O zaman bye.
Arkadaşlar selam. Şu an çok heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Son bir tane sınavım kaldı. O da yarın. Ve bugün valiz hazırlayacağız. Yarın Alanya'ya gidiyorum.
Arkadaşlar, köyüme gidiyorum. Çok mutluyum. Valizim burada. Ya şu an gitmiyorum açıkçası. Saatlerim şu an 11. Benim 1'de sınavım var. Hani bugün Alanya'ya gideceğim için bir sorun, sınava hiç baktım mı, hiç çalıştım mı? Hayır, hiç çalışmadım. Şimdi okula gideceğim, işte 2 saat falan okulda ezber yapacağım, çalışacağım falan. Sonra saat 1'de sınavım var. 1.30 gibi falan sınavım biter muhtemelen. Sonra ise direkt otogara gideceğiz arkadaşımla beraber ve saat 4.45'te otobüsüm var.
Yine 36.
I'm just a girl, by the way. Arkadaşlar. Neredeyiz? <laughs> Otogardayız.
Çok mutluyum öncelikle evime gittiğim için. Öyle yani.